Zararı da onlara yüklemek lazım. Sıradaki haberle devam edelim. Hızlı geçiş sistemine dikkat efendim. Dikkat, çünkü taksiciler etiket okuma sorunu nedeniyle yüz binlerce lirayı bulan cezalar karşısında isyanda. Ve bunu yüklü miktarda olmasa da aslında herkesin yaşadığını söylüyorlar. Nedeni de etiket okunmayınca kaçak geçiş cezasının tamamının hesaptan çekilmesi. Ve eğer fark etmezseniz hesapta para bulamayan sistemin cezayı katladıkça katlaması.
Bıktık ya, huzur yani huzur diye bir şey kalmadı zaten kimsede. üç yüz otuz milyar olan var, yüz altmış milyar olan var, yüz doksan milyar olan var.
İsyan ediyorlar çünkü gelen H G S cezaları onları canlarından bezdirdi. Öyle az buzda değil hani. Cezalar dudak uçuklatıyor.
yüz yetmiş milyarda benim borcum var.
yüz yetmiş bin lira borcunuz var.
Aynen. Durmadan yüz kırk sekiz yüz kırk sekiz birikti o.
Birikti. Kaç ayda birikti bu?
Aynen. beş beş altı ay.
Adı hızlı geçiş sistemi ama onlara göre hatalı geçiş sistemi. Çünkü iddiaya göre gişe geçişlerinde zaman zaman H G S okumuyor. Okunmayan geçişler para cezası olarak hesaba yansıyor.
Şu an benim on sekiz milyar yedi yüz elli milyon borcum görünüyor. Arkadaşımızın birinin yüz yirmi milyar, birinin seksen milyar.
Ve eğer farkına varmazsanız ceza katlanarak büyüyor.
Sizde ne kadar borç var?
Abi benim bir aracımda doksan milyar var, bir aracımda da otuz milyar var. doksan milyar aldım, iki aracım bir tanesi gitti. Yok oldu gitti, uçtu yani.
Paramla geçmek istiyorum, geçemiyorum. Buradan Kurtköy gişelerinden otobana giriyorum. Çamlıca gişelerinden çıkıyorum, yüz kırk sekiz lira yazıyor. Param olduğu halde hesapta. Burada P T T'de para yatırıyorum, yarım saat sonra kaçak geçiş yazıyor.
Konu aslında tüm H G S sahiplerini çok yakından ilgilendiriyor. Siz var zannediyorsunuz ama diyelim ki bakiyeniz bitmiş, geçiş yaptınız. Bu durumda kaçak geçiş yapmış sayılıyorsunuz ve yedi gün içinde hesabınıza yükleme yapmazsanız plakanıza ceza kesiliyor.
İnsanlar hızlı geçtiği için ona bakmıyorlar o cezaya ama o sistem onları cezalı duruma düşürtüyor. Yani bizim sorunumuz değil, herkesin sorunu bu.
Üç sefer etiket değiştirdim, yine aynı, yine aynı, yine aynı.
H G S cezaları yüz binlerce lirayı bulan taksiciler seslerini yetkililere duyurmaya çalışıyor.
Arabanın beş tane plakası var. Hangi kameradan geçiyorsa geçsin, nereden geçiyorsa geçsin, eğer sistem bunu göremiyorsa, bana ceza geliyorsa kurdukları sisteme bizim söyleyeceğimiz hiçbir şey yok. Biz o zaman ödemeye devam edeceğiz.